Sizlere küçüklüğümden bu yana olmak istediğim meslekleri tanıtacağım. Önce, önce kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Güneş MANSUROĞLU, dört B sınıfında okuyorum. on yaşındayım. Ben önce eğitim hayatımdan başlamak istiyorum. Lise veya üniversiteyi İngiltere'de okumak istiyorum. İyi bir eğitim hayatımın da olmasını istiyorum. Şu an olduğum gibi ileride de sevilen ve, e, iyi bir öğrenci olmak istiyorum. Ondan sonra ilk önce e, küçüklüğümden bu yana cerrah olmak istedim ben hep. Neden mi? Çünkü insanlara faydamın olmasını, insanlara yardımcı olmayı çok seviyorum. Kolay olmayan, zorlayan işleri de yapmak istiyorum. Kendime güveniyorum ve cesaretliyim. Neden bunu söylediğimi sorarsanız, cerrah olduğumuzda çoğunlukla ameliyat yaparız. Ameliyat da güven ve cesaret gerektirir. Şu an ben on yaşındayım ve hala doktor olmak istiyorum. Ama mesleklerimin yanında, e, meslekleri daha iyi tanıdığım için başka mesleklerde olmak istiyorum. Bunlardan biri savcılık. Ben dokuz ve on yaşlarındayken bir sürü mesleğe ilgi, ilgi duydum. Bunlardan birisi savcılık. Ben yönetmeyi seven biriyim. Bu yüzden adaleti yönetmek, hatta savcılıkta iyi olduğumda şehirlerde adaleti yönetmeyin, e, çok hoşuma gideceğini düşünüyorum. Bilim insanı. Ben yeni şeyler bulmayı, deneyler yapmayı çok seviyorum. Bunları yaparken de eğleniyorum. O yüzden tıp alanında çığır açmak istiyorum. Hayatta olmaz dediğiniz şeyleri bulmayı ve yapmayı tasarlıyorum. Hobilerim veya ileride olabileceğim, e, meslekler. Ben sanatsal veya sporsal etkinlikler yapmayı çok seviyorum. Sosyalleşmeyi de seviyorum. Yani kısaca hobilerimle ilgilenmeyi se- çok seviyorum. Hobilerimsiz bir hayat düşünemiyorum. Şimdi biraz hobilerimden bahsedeceğim size. Piyano çalmak. Piyano çalmak beni çok rahatlatıyor ve mutlu ediyor. Sanki biriyle konuşuyorum da benim dilimden anlıyormuş gibi. Dertleşiyormuşuz gibi. Çok güzel. Başkalarına dinleti vermek, güzel parçalar çalmak çok hoşuma gidiyor. Özellikle birilerine piyano çaldığımda benim ve beni tebrik ettiklerinde çok seviniyorum. Resim yapmak. Resim yapmak bana aynı piyanodaki hisleri hissettiriyor, düşünceleri düşündürüyor. Resim yapmak senin için ne derseniz, resim yapmak benim için içimdekileri sanata dökmektir. Resmi ilham geldiğinde yapıyorum çünkü çok daha zevkli oluyor. Spor. Ben sporun bir sürü dalıyla ilgileniyorum. Yüzme, buz sporları, voleybol, jimnastik, tekvando, bisiklet bunlardan bazıları. Benim bir de profesyonel olarak ilgilendiklerim var. Bunlar tekvando, yüzme, voleybol ve bisiklet. Bunların hepsinde lisansım var ve yarışmalara katıldım.
Akıl oyunları biliyor musunuz? Benim evimde bir sürü akıl oyunu var. Annemle zaman buldukça oynarız. Akıl oyunları, kağıt kalem oyunları ve satranç sayesinde ben birçok şey öğrendim. Zaman yönetimi, takım olma, stratejik düşünme bunlardan bazıları. Ben bir sürü akıl oyunu turnuvasına katıldım ve hiç dereceye giremedim. Ama oradaki ortamı gördüm, çabaladım ve en önemlisi de katıldım ve eğlendim. Ben bir de arkadaşlarımla satranç turnuvasına katıldım. Orada ilk denemede kazandık. İlçe birincisi olduk. Kısacası pes, pes etmemeliyiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.